Ya da bugün sizlerle birlikte her gün, her hafta veya her an sizlere birlikte Vodafone, A V A ve Turkcell olarak sizlere bedava internet kampanyalar sunuyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere üç ay bedava interneti göstereceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar kanıtı da var. Ee, daha dün akşam aldım. Dün gece misafirim var olduğu için e, videoyu çekemedim arkadaşlar. Şimdi bugün videoyu çekmek kararı aldım. Arkadaşlar e, her ay alınıyor arkadaşlar. E, bu ikinci ay oldu arkadaşlar. Hatta videoda da atmıştım. Şimdi arkadaşlar hiçbir videoda yoktur diye biliyorum. Eğer var ise bilemiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere göstereyim. Aldığımı da şöyle e, yedi bine gönderiyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında kodu vardır. yüzde yüz arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün onu kırk sekiz kırk sekiz Şimdi kanıtı olarak sizlere de göstereyim. Şöyle dün geldiği belli. Onu kırk sekize geldi. Yani bir dakika içerisinde tanımlanmıştır. Değerli müşterimiz üç aylık bedava paketiniz ile dört Aralık iki bin yirmi bir sekiz yirmi altı tarihine kadar bedava internet kullanım hesabında yüklenmiştir. Yani her ay üç günlük bedava veriyor. Yani üç günlük oluyor arkadaşlar. Ee, bazıları bir ay sanmasın, üç ay sanmasın. Bir günlük veriliyor arkadaşlar. Yani üç günlük bedava. O da sizlere yetecek. E, her ay üç günlük bedava yapabilirsiniz. Hiçbir videoda veya YouTube kanallarından yoktur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi açıklama kısmında tekrar gelelim yedi bine. Açıklama kısmına yedi bine. Açıklama kısmında dokuz harfli kod var arkadaşlar. E, yazma falan değil, koddur arkadaşlar. yüzde yüz arkadaşlar, bak yüzde yüz, yüzde yüz herkese gelecektir arkadaşlar. Herkese ya faydalanacaktır. on sekiz ile yirmi beş yaş arasında geçerli. Eğer on sekiz yaş ile on, yirmi beş yaş arasında iseniz hattınıza tanımlanacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar e, dediğim gibi yedi bine kodu gönderiyorsunuz. Şeylere gösterdim. E, yedi bine gönderiyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi üç ay bedava çıkan paketi e, bildiğimiz üzere herkes üç ay, yani her ay bedava veriliyor diye biliyor. Ama öyle değil arkadaşlar. E, üç günlük bedava geliyor arkadaşlar. Her ay üç günlük bedava kazanabilirsiniz her ay. Dediğim gibi her ay kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni paket eğer inşallah e, fişlenmeden almış olursunuz arkadaşlar. İnşallah fişlenmeden, çünkü fişlenmez şu an e, tek ben attım arkadaşlar. Ben attıktan sonra herkes ve yüzde yüz herkes atarsa onlara da telif hakkı atacağım arkadaşlar. Lütfen telif hakkı atmayın arkadaşlar. Burası havalı rüzgarlı. Dediğim gibi arkadaşlar e, ne gibi videolar çekelim, ne gibi bir videolar çekelim diye yorum yazın arkadaşlar. Eğer hattınıza tanımlanırsa yorum kısmına da geldi eyvallah eyvallah deyin arkadaşlar.